Hepinize merhaba arkadaşlar, Deneylerle Fizik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle açısal momentumu ve açısal momentumun korunumunu işleyeceğiz ve bununla ilgili deneyler yapacağız. Açısal momentum herhangi bir cismin dönüş hareketine devam etme isteğinin bir göstergesidir. Açısal momentum cismin kütlesine, şekline ve hızına bağlıdır. Cisme dışarıdan bir tork etki etmezse açısal momentum korunur.
Şimdi arkadaşımızı döndürerek ona açısal momentum kazandıracağız. Dışarıdan bir tork etki etmediği sürece açısal momentum korunacak. Arkadaşımız kollarını kapattığında eylemsizlik torku azalacak. Açısal hızı artacak. Yani daha hızlı dönecek. Arkadaşımız kollarını açtığında ise eylemsizlik torku artacak, açısal hızı azalacak. Yani daha yavaş dönecek.
Şimdi açısal momentum korunumunun ikinci den- deneyine geçelim. Arkadaşımız dönen tekerleği yan çevirdiğinde yukarı doğru bir açısal momentum oluşacak. Arkadaşımız da ters yönde dönmeye başlayacak ve onun da açısal momentum vektörünün yönü aşağıya doğru olacak ve birbirlerini sıfırlayacaklardır. Gördüğünüz gibi tekerlekle arkadaşımızın dönme yönü birbirinin tersi yönde. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.